Wednesday'de bugün. Wednesday'in siyah arabası bozuldu. En iyisi çıkar şu yeni böceklere gideyim bakayım diye düşündü. Çünkü bu renkli top havuzlarına giremezdi. Alerjisi vardı. Nasıl hapşırırdı? Bu rengarenk direksiyonlara da dokunamazdı. Bakar mısınız? Hepsini rengarenk yapmışlar. İnsan birini siyah beyaz yapar be. Bu turuncu renkli şeylere de vuramazdı. Midesi bulanıyordu. En iyisi dedi çimlerde birazcık kayayım. Kayarken de bunları düşünüyordu işte arkadaşlar. Sonra şu kırmızı siyah şeylere de dokunamazdı, silahlara. Hiçbir şey yapamazdı. O kadar çaresizdi ki. En iyisi dedi ki ben gideyim oyuncakçıda şu böceklere bakayım. Oh be Wednesday. Sonunda siyah beyaz bir yer bulduk. Şimdi çok rahatız. Öyle değil mi çocuğum? Oyuncak alışverişine çıkmıştı. Tabii ki alacağı şeyler böceklerdi. Iy. Wednesday'e bir bakabilir miyim? Bu böyle kendi kendine oynuyor ya. Çok iğrenç. Iy, Wednesday. Iy. Wednesday, bunlar senin mideni bulandırmıyor mu? Çok mu seviyorsun? Görüyorsunuz Wednesday o kadar hakimdi ki böceklere. Hiç korkmadan eliyle sıkıyordu. Iy, beni görüntüsü bile midemi bulandırıyor. Korkunç. Şu oyuncakları, beğendiği oyuncaklara bakar mısın? Wednesday, bir şey söyleyeceğim ya. Git Barbie falan beğen. Neden? Barbie'ler daha güzel değil mi? Bunlar mı güzel? Çok mu sevdin bunları? Ay, arkadaşlar ya. Bakar mısınız ya? Yumuşak yumuşak bir de. Ay. Bir de böyle hareket ediyorlar. Wednesday, bunları almak istediğine emin misin? Bir şey söyleyeceğim. Şu tarafta çok güzel Barbie'ler var. Alalım mı? Ama. Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Şuna bir bakın şuna.
Ben buraya.
Gerçek gibi hareket ediyor. Onu mu alacaksın Wednesday?
Ne bu ya?
E peki bari. Şu adama bakın. <laughs> Çok komikler. Neye bakıyorsun? Ay, o nasıl bir ağız? Bir dakika. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dur bir çeksene, göstereyim sana. Ay. Oo. Wednesday, böyle oyuncakları nereden buluyorsun ya? Bir şey söyleyeceğim. Senin yaşındaki kızlar Barbie ile falan oynuyor, LOL'le oynuyor. Sen bunları nereden buluyorsun? Arkadaşlar ay, çok fena ya. Şuna bakar mısın?
Ya ben bu yandayım.
Wednesday. Wednesday, Barbie istemediğine emin misin? Wednesday, cüzdanın yerde.
Oğlum.
Heh. Çeksene mi?
Aa, yani iyi puf puf.
<laughs> Bir de onu mu alacaksın? Ay, peki bu ne? Bu da mı öyle yumuşak bir şey? Ay, Wednesday çok ilginç zevklerin var. Peki tamam alalım hadi bakalım. Bu kadar rengarenk Barbie varken arkadaşlar Wednesday'in aldığı şeye bakın. Ay hadi gidelim. Bu Barbie'lerin burada çok hapşırığı tutuyor, alerjisi oluyor. Oo, hadi hadi Wednesday gel. Of, nasıl hapşırıyor ya. Wednesday bu kadar mı alerjin var?
Şu evet.
Kıyamam sana. Of. Hadi gidelim tamam. Wednesday senin için oyuncaklar buldum. Bak bu inek de siyah beyaz. Şu panda da siyah beyaz. İkisinden birini alabilirsin.
Bu yolsular.
Ay Wednesday inanamıyorum. Yine nerede böcek çöcek bir şey varsa onlara bakabilir miyim? Ay, bunu mu beğendim Wednesday gerçekten? Şuna bakabilir miyim şuna? Ay ejderha. Korkunç. Şu ne? Ay, akrep. Yani Wednesday gerçekten bunları mı beğeniyorsun? Aa bak ben senin için şöyle beyaz bir at buldum. Buna ne dersin?
Bu
Allah Allah ya. Wednesday ya. Gerçekten senin için renkler de o zaman önemli değil.
yolu.
Bunları mı alacaksın gerçekten Wednesday? İyi peki hadi gidelim. Bunları mı alacaksın? Bu kadar.
Elmas buradayım.
En çok onu mu? İy, en büyüğü de o ya. Ay, kocaman. Wednesday sen bunlardan hiç korkmuyor musun?
Bu da set.
Nasıl seviyor ya? Nasıl seviyor ya?
Bu da set. Bu da set.
Gerçek mi?
Aha. Sası.
<laughs>
Sası.
Ay, şunun büyüklüğüne bakın. Hadi koy koy gidelim. Hadi gel gel gidelim.
Hadi.
Sana şöyle rengarenk yumuş yumuş böyle dokunması çok zevkli bir şey buldum. Almak ister misin? Oo. Gerçekten alerjisi var arkadaşlar. Ay, koyayım bari ama dokunması çok eğlenceli.
Ben buranın sırayı siyah beyaz.
Peki iyi tamam alalım.
Buranın sırayı siyah beyaz.
Tamam o rengarenk değil, çok renkli değil olabilir. Tamam. Hadi gidelim.
Kaya ayağım bu yan.
Bir tane daha mı alacaksın? Bakayım. Ay, Wednesday gerçekten bunları çok mu seviyorsun?
Kaya ayağım.
İnanılmazsın. Wednesday bak çok güzel rengarenk Barbie'ler var. İstemez misin? Lütfen lütfen şunu çok beğendim. Bak şunun renkleri çok güzel. Bundan al.
Hadi dokuyalım diye koyuyorum.
Alerjin mi vardı? Unutmuşum. Ay hapşırdı. Ay. Ay, Wednesday'in alerjisi var ya. Alerjisi var renkler arkadaşlar. Wednesday bir gün boyunca siyahta kendisine bu örümceği alma kararı aldı. Siyah örümcek. Wednesday onu sıkması çok mu zevkli? Ay, nasıl hareket ediyor ya? Gerçek gibi ya.
Sen.
Evet. Gerçek mi zaten?
Hı.
Ay, çok korkunç duruyor Wednesday.
Sen de sen.
Hadi gidelim. Oyuncağımızı da aldığımıza göre gidelim.
Hadi. Ne ya?
Wednesday bebekken renkli şeylere dokunabiliyordu aslında.
Sihirli paket. Bir sürü güzel sihirli şekerleme.
Aa, yata.
Evet, para çikolata.
Ancak Wednesday abur cuburu çok
Hayır şeker. Aa, şeker.
Evet, şeker.
Anne bir tane şeker alayım, bir tane şeker.
kaçırdığı için renkli şeylere alerjisi başladı.
Şimdi değil. Kapat, kapat, kapat.
Annesi izin vermese bile o sürekli ısrar etti, yemek
Bir tane şeker alayım.
Bunlar da sihirli şeker.
istedi. Öyle olunca da annesi ona her seferinde hayır dediyse de o çok ısrar
Parasından ay tane.
Bakalım şimdi kol.
ettiği için onu kıramayan zavallı annesi yedirdi. Hepsini yiyince de Wednesday'in renkli şeylere alerjisi oldu.
O bir sihirli kurabiye.
Hele şu kurabiye adamı. Bunun gerçeğini ne kadar çok yedi bir bilseniz.
Gerçek gibi.
Yeşil gibi.
Evet, gerçek gibi.
Wednesday'in diğer hikayelerini merak ediyorsanız arkadaşlar kanalımızdaki diğer videolara bakmalısınız. Wednesday Sare'yi nasıl bebeğe dönüştürdü? Tuvalet kağıdından bardak çekmece. Hulk, Batman ve Wednesday çadırda. Wednesday Büyücü Okulu. Wednesday Büyücü Okulu 2. Wednesday Büyücü Okulu videolarını seyretmelisiniz arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Burada da Hello Neighbor. Hello Neighbor videolarımız da bir harika. Ve çadırda 24 saat kaldık. Bunu da izlemelisiniz. Ve babası Sare'ye kışkırtma yaptı. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Ve Prenses Elsa'mız. Elsa'yı sevenler buraya. Büyücü Palyaço ve Elsa'nın diğer maceralarını da izlemek istiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olup bütün videolara tek tek bakmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Sizleri kanalımızda gezintiye davet ediyoruz. Çok seviyoruz. Hoşça kalın.